Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber arka plan nasıl değiştirir onu göstereceğim. Benim arka planım şöyle Türk bayraklı bir arka planım var. Arkadaşlar bunu nasıl yapacaksınız? İlk önce Microsoft VG'ye geliyorsunuz ya da Chrome, fark etmez, bir arama. Mesela arka planınızı ne yapmak istiyorsunuz? Ben Türk bayrağı yazdım buraya. Mesela ben Türk bayrağı yazdım. Türk bayrağı. Buradan bir tanesini seçiyorsunuz işte. Arkadaşlar sonra buna farklı kaydet yazıyor. Bakın şurada resmi. Ondan sonra kaydediyor. Ondan sonra arkadaşlar Maşık ayarlara geliyorsunuz. Tabii ben bunu Windows 10'da biliyorum. Windows 10'da yapabiliyorum. Bu arada Emre Çalışkan yazdığına bakmıyorum orada. Bu benim bilgisayarım. Sisteme geldikten sonra, ay sistem diyorum. Sisteme gelmiyorsunuz. Bir ayar bulun diyorsunuz. Buraya arka plan görüntüsü ayarları diyorsunuz. Sonra arkadaşlar buradan göz ata tıklıyorsunuz. Ben de zaten Türk bayrağı. Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra resmi seçin diyorsunuz. Ondan sonra resminiz buraya geliyor. Ondan sonra arkadaşlar istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Mesela illaki Türk bayrağı yapmak istemiyorsunuz. Yani kimseyi zorlayamam bunu Türk bayrağı yapmasını. Mesela başka bir şey yapabilirsiniz. Böyle videonun daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.